Bulduğunuzu aldığınız değil, aradığınızı bulduğunuz mağaza. Müşterilerin beklentilerini her şeyin üstünde tutuyoruz. Giyimden hediyelik eşyaya, oyuncaktan şık takılara aradığınız ne varsa Önder'de var. Keyifli ve kaliteli alışverişin merkezi. Önder Alışveriş Merkezleri Lefkoşa ve Mağusa'da. Bol keyif, sınırsız seçenek.
Karınca kararınca, dilimiz döndüğünce, nefesimiz yettiğince biz bize bir programda ben Sevilay Sadıkoğlu ile birliktesiniz. Sevgili izleyiciler, Bağımsız T V ve Kanal T ortak yayınında her pazartesi saat on altıda Mazide Kalanlar adlı bu programda çoğu yok olmuş ve yok olmaya yüz tutmuş eski, eski meslekler ve bu meslekleri icra eden ustalarımızın bu e, çoğunu sonsuzluğa uğurladığımız eski ustaları anarak hayatta olanları sizlere hatırlatmak ve o günleri yad etmek amacıyla bu programı siz değerli izleyicilerimize aktarmayı amaçladık. Ne mutlu gök kubbede hoş bir seda bırakabilenlere. Bugün sizlere eski yapıcı ustalarımızdan müteahhit Osman Hocaoğlu'nun meslek geçmişini kısaca anlatmaya çalışacağım. Osman Hocaoğlu on iki Nisan bin dokuz yüz otuz bir'de Peristerona'da doğdu. Küçük yaşta babasına yardım ederek dülgerlik ve yapıcılık mesleklerini öğrendi. Babası küçük yaşta hem öksüz hem yetim kalmış Osman Hocaoğlu'nun. Dedesiyle nenesi tarlada çalışırken yağmura yakalanmışlar. Korunmak amacıyla bir ağacın altına sığınmışlar. Ancak yıldırım düşmesi sonucu ikisi de vefat etmiş. Osman Hocaoğlu'nun amcası babasından büyük olduğu için köylerindeki kahve, kahvehaneye çırak olarak girmiş. Daha sonra Limasol'da bir Türk'ün yanında çalışmaya başlamış ve ailesine katkıda bulunmuş doğal olarak.
Babası ise kendini dine adamış. Köylerindeki camide görevli Osman Hoca ona arka çıkmış. O da cami için çok emek vermiş. Daha sonra da oğluna o hocanın adını vermiş. Yani bizim e, Osman Hoca'nın adı o günkü cami hocasının adıymış. Tek şerefeli camiye bir şerefe daha ilave etmiş. El emeğiyle güzel bir minber yapmış. Caminin yanına bir medrese kurmuş. Cami geliştirildikçe halk Orunda ve diğer etraf köylerden gelip camide namaz kılmaya başlamış. Üç kız bir erkek olmak üzere dört kardeş olan Osman Hocaoğlu'nun babası köyde hem Rumlara hem de Türklere veresiye iş yapar, alacağını harman zamanı alırmış. Para yerine arpa, buğday, zeytin, hatta ekmek bile aldığı olurmuş. Hocaoğlu ilkokulu Peristerona'da okumuş. Okulun bitmesine bir yıl kala babası onu okuldan alarak ona dülgerlik ve inşaat işini öğretmiş. Alman Harbi başlayınca köylerine Pakistan ve İngiliz askerleri gelmiş. Askerler köydeki bazı Türk ve Rumları işe almışlar. Köydeki tarlalara gugo dikiyorlarmış. Maksat Alman uçaklarının inişlerini önlemekmiş. Osman Hocaoğlu'nun babası hoca olduğu için onu işe almamışlar. Osman Hocaoğlu on yedi yaşında köyden ayrılıp Lefkoşa'ya gelmiş. Bandabulya'nın yanında gözleri görmeyen hoca denilen bir bakkal varmış. Onun yanında çalışmaya başlamış. Daha sonra su tesisatçısı Fikri Usta'nın yanında çalışmış. O zaman su tesisatçılarına su yolcu da denirmiş. Elinden inşaat işçiliği de gelen Hocaoğlu birkaç ay sonra ilk işi Saatçi Uluhan Usta'nın evini yapmış. Çağlayan bölgesinde Mağusa kapısına yakın olan o ev hala ayaktaymış. O zamanlar işsizlik varmış sevgili izleyiciler. Babası da köyden Lefkoşa'ya oğlunun yanına gelip ona yardım etmeye başlamış. Ancak işin başına geçmek isteyince oğluyla anlaşamayıp ayrılmışlar. Daha sonra işi ilerleten ve aldığı her işi erken zamanda teslim eden Osman Hocaoğlu kerpiçten evler de yapmış.
ellili yıllarda E O K olayları başlayınca onun da işleri bozulmuş. bin dokuz yüz elli altı yılında evlenmiş. O yıllarda Fuat Sami Bey Evkaf yönetimindeymiş. Samanbahçe'de dolu tuğladan yaptığı altı evi çok beğenmiş ve Kambilli Camii'nin inşaatını ona vermiş. Kambilli Camii ve minaresini yaparken Hasan Yusuf'tan sürüş ehliyeti almış Hocaoğlu. İnşaat işini bin beş yüz Kıbrıs lirası karşılığında yapmış. Daha önce iş yaptığı bir doktordan yüz otuz Kıbrıs lirası fiyatına Hilman marka arabasını almış ve Lefkoşa'dan Kambilli'ye arabası ile gidip gelmeye başlamış. Bu arada Kıbrıs Cumhuriyeti kurulmuş, işler çoğalmaya başlamış. O dönemde çimento elle yoğrulurmuş. Taş, kerpiç veya dolu tuğla kullanılırmış. Delikli tuğla sonradan tanınmış, sonradan yapılmaya başlamış. Türkiye'deki Menderes döneminde Konetra'da okul yapılmış. Yorgozlu Cemal Usta, Ömer Usta ve birkaç usta birleşerek Cemaat Meclisi binasını yapmışlar Lefkoşa'daki. Efruz Müdüroğlu Saray Oteli <clears throat> ve Girne Kapısı'ndaki eski mezarlık arazisindeki lise binalarını yapmış. Mimarı Ahmet Bahattin'miş. Daha sonraki yıllarda Lefkoşa'da Özkan Kösezade ile Alican Usta, Girne Kapısı'ndaki Şahin Sineması ve etrafındaki dükkanları yıkarak Vakıflar Pasajı ve sinemasını yapmışlar. Elçilik binası bin dokuz yüz yetmiş dörtten sonra aynı ustalar tarafından inşa edilmiş. Sevgili izleyiciler, Osman Hocaoğlu bin dokuz yüz altmış üç olaylarından sonra iş hayatında bayağı zor günler yaşamış. Kıbrıs Cumhuriyeti'ndeki alacaklarını, kiradaki birkaç evinin kirasını da alamamış doğal olarak. Geceleri mücahitlik yapmış. bin dokuz yüz yetmiş dört sonrası teknoloji değişmiş. Ganimet evlere rağmen inşaat alanında da işler gelişmiş. Askeri istihkamlar ortaya çıkmış. Askere çeşitli bölgelerde otuz bir depo yapmış. Ve bundan tabii ki kazanç sağlamış. Ancak Osman Hocaoğlu o dönemde iki ay on yedi, on yedi gün gibi kısa bir zamanda şimdiki fuar alanındaki binaları tamamlamış. Osman Hocaoğlu inşaatlarında kullanılması gereken harçtan fazlasını kullandığı için her zaman tercih edilen bir müteahhit olmuş. Çünkü yaptığı inşaatlar çok kaliteliymiş. <clears throat> bin dokuz yüz doksan üç yılında inşaatında çalışan ustalara işin nasıl yapılması gerektiğini gösterirken İskaloşa'dan, yani iskeleden düşmüş ve ayağı kırılmış. Bir şanssızlık eseri olarak altı ay yatmış ve işini oğlu Hüseyin'e devretmiş. Ancak oğlu da bu işi bırakarak bir süre inşaat aksesuarlarını satan Şemka şirketinde çalıştıktan sonra bir benzin istasyonu açmış. Böylece eski ustalardan dürüstçe yıllarca iş yapan müteahhit Osman Hocaoğlu devri de kapanmış oldu sevgili izleyiciler. Çoğumuz Osman Hocaoğlu'nu hatırlıyoruz. Aslında ben de ismini çok kez duymuştum. Evet sevgili izleyiciler, programımızın sonunda yine sizlere benim de yaşadığım o EOKA günlerinden bir şiirimi aktarmak istiyorum programımıza son vermeden önce. <clears throat> Çocukluğum hesap sorar. Her gece bir silah patlar kulağımın dibinde. Burnumda bir yangın kokusu. Çığlıklar, çığlıklar çocukluğumdan uyandırır beni. Hayal meyal hatırladığım babam kapı arkasına bir şeyler saklar. Sopa mı, cop mu bilmem, anlamam. Gece yarıları başlayan sokak çatışmaları daha dün gibi belleğimde. Yaşayamadığım çocukluğum bir kabus misali hesap sorar her gece. Bir alın yazısı bu, silinmez. Benim memleketimde sarıdır sabahlar, ikindiler turuncu ve kan kırmızıdır akşamlar. Kadınlar mutsuzdur. Erkekler mahkumdur ölüme daha doğmadan. Benim memleketimde silahlar hiç susmaz. Çocukların ilk oyuncağıdır silah. Benim memleketimde varlık içinde yaşanır yokluklar. Açlıkla tokluk yan yanadır ve sevgiyle nefret koyun koyuna. Ondandır sabahları sarı, ikindilerin turuncu ve kan kırmızı oluşu akşamların. Bir de zift karasıdır geceler. Her gece bir silah patlar kulağımın dibinde. Burnumda bir yangın kokusu, çığlıklar, çığlıklar. Yaşayamadığım çocukluğum bir kabus misali hesap sorar. Sevgili izleyiciler, bugünkü programımızın da sonuna geldik. Haftaya yeni bir ustayı sizlere anlatmak üzere sizlerle birlikte olacağım. Sağlıkla, sevgi ve saygıyla kalın diyorum efendim.
Televizyon ve radyo yayınları yirmi beş Temmuz'dan itibaren yeni frekansta. Yayınları sorunsuz şekilde takip edebilmek için uydu alıcınızı frekans on iki